Herkese selamlar, mister Gamers'ın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım ki iyisinizdir. Gençler, bugün sizlerle birlikte efsane bir mod paketiyle karşınızdayım. Birçoğumuz L S D F R oynuyoruz. Zaten bu videoyu izliyorsanız L S D F R oynuyoruz. Fakat şöyle bir problemimiz oluyor. Biz Türk polis kıyafetleriyle falan oyunun içindeyken destek çağırdığımız zaman yabancı üniformalarla geliyor polisler. Tabi bu da ister istemez böyle bir oyunun gerçekçiliğini bozuyor, böyle bir görüntü bozukluğu oluyor. Bugün bunları çözeceğiz. Oyunun içerisindeki tüm N P C karakterlerini Türkçe, Türkçe çevireceğiz. Örnek veriyorum. Özel güvenlik, jandarma, itfaiyeciler, sağlık görevlileri, bunların hepsini Türk üniformalarına çevireceğiz. Gençler, şimdi aşağıda size verdiğim linke geliyorsunuz. Böyle bir siteye geliyor, B C V C'ye. Burada bir dört saniye bekliyorsunuz. Devam ete bastıktan sonra reklamı kapatıyorsunuz. Daha sonrasında sizi böyle bir sayfaya yönlendiriyor. Türkiye N P C paketi adlı dosyaya. En aşağıya geliyorsunuz. İndirmek için tıklaya basıyorsunuz. İndiriyorsunuz. İndirdikten sonra da böyle bir klasör iniyor gençler. Şimdi zaten burada kurulumu falan var da bazı kardeşlerimiz böyle takılıyor, yanlış şeyler falan yapıyor. Bunu da ben sizlere göstermek istedim. İçerisinde ise Yunus polisleri var. Şapkalar, polis bir, polis kadın, e, polis erkek, şu pikturesi bilmiyorum. Onlar büyük ihtimal fotoğraflar, özel harekatçı, özel güvenlik, olay yeri incelemeler, jandarma, itfaiye. Bu haydi polis şey oluyor gençler. Bu parktaki gü-, e, bekçiler mi oluyor, güvenlikler mi oluyor? Bu da onlar için bir üniforma. Cenaze ekibi, acil sağlıkçılar falan filan. Yani çok fazla kurulum yapacağız bugün. Genç, gençler Open dördümüzü açıyoruz. Açtıktan sonra edit modumuzu açıyoruz. Edit modu açtıktan sonra bakın zaten burada kurulum yerini bırakmışlar. Fakat benim burada göstermek istediğim bir iki püf nokta var. Yoksa e, bir sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Siz gene benden takip ederek yapın. Takıldığınız yerlere buradan bakarsınız. Şimdi sırayla gidelim mesela. Özel harekat ne demiş? Şöyle alıyorum şunu. Siz önce mods, modslara girmeyeceksiniz. Önce update'lerden gireceksiniz. Şu modu görmeyin. Mesela update demiş. X altmış dört bak E nokta R P F. Şurada bir yerde olma. Şuna girdim bir kere. Show in mods folder diyorum. Dedikten sonra sizi biraz bekletebilir. Ben daha önce yaptığım için beni bekletmiyor. Ne demiş? Models'e gir demiş. Models'e giriyorum. G D Mages. Ondan sonra command path nokta S M Y R P F. S M Y R P F. Şurada gençler. Özel harekat dosya klasörünün içindekini buraya atıyoruz. Attım. Şu anda özel harekatımız buraya geldi. Özel harekattan çıkıyorum. Tekrardan kuruluma bakıyorum. Sırada ne var? Yunus polisi. Yunus polisi içinse nerede Yunus polisi? Tamam, şurada açalım. Open dördümü tekrar açtım. Bak ne demiş? Bu sefer tekrar en başa dönüyorum. Update demiş. X altmış dört demiş. X altmış dört D L C Packs. Patch Day üçe gireceğim. Patch Day üç burada. Buna da girdim. Sonra D L C R P F. Sonra tekrardan Show in Mods folder yapıyorum. X altmış dört Models G D Mages Patch Day üçü tekrardan buradan bak. Şimdi burada bir sürü çıktı ya. Burada kafanız karışmaz zaten. Nokta R P F diyor. Şuna giriyorum. En üsttekine giriyorum. Girdikten sonra ben de zaten bunlar kurulu. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Gençler bakın şöyle açıyorum. Açtıktan sonra bak zaten Yunus Polisi logosu. Burada karakterlerimiz iki karakterden oluşturuyor bu arada. Bu pantolonumuz. Bu da pantolon. Bu da kemerliğimiz.
İkinci kemerliğimiz, üniformamız. Bu da uzun kollu üniforma. Yani böyle karışık karışık gelecek polisler. Her neyse burayı da kapatıyorum bir saniye. Burayı da kapattım. Ondan sonra buradan çıktım gençler. Acil sağlık. Acil sağlıkçılara tekrar Open dördü açtım. Ne hangi yol demiş. Tekrardan altmış dört E R F P F'e giriyorum. Show in Smolder, Models, G D Mages. Ondan sonra bak buraya zaten demiş kanka. Command Space S M M. S M M nerede? Şu. Acil sağlığın içinde de paramedik diyor. Ben bunu da kurdum. Bunların hepsini gençler atıyorsunuz buraya. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece tutun, çekin, atın. Bak S M M paramedik burada attığınız bütün dosyalarda gençler kontrol edin. Bazen çünkü olmuyor falan, tekrar atarsınız. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bunlar Türk logolarımız, omuzlardaki karakterlerimiz. Bak pantolonları. Bunlar da böyle kısa kollu kıyafet, bu da uzun kollu kıyafet. Bu şekilde de kurmuş oluyorsunuz bunda. Dediğim gibi kontrol edin. Şuradaki dosyaların aynısını buradan S M M olarak açıyorsunuz. Bunu da yaptıktan sonra burada polis bir var. Polis biri ise şöyle yapalım. Bak ne demiş? Update'e gir. Girdim. X altmış dört D L C P X Patch D L C P X Patch T dokuza giriyorum buradan da. Patch T dokuz D L C R P F Show in Mods Folder X altmış dört diyor. Sonra buradan Models G D Mages Patch T dokuz nokta R P F en üsttekine giriyorum. Demiş ki polis biri de buraya at kanka demiş. Polis biri ne? Onu da göreceğiz şimdi. Bende var büyük ihtimalle, ben bunu kurdum. Bak şurada. Bu neymiş? Buna da bakalım. Bu da aynen şey, bu operasyonlara giden polislerin kıyafetleri. Böyle armorlu falan, zırhları falan oluyor. Bu da bu tarzdan bir şey gençler. Bunu da attım. Sırada ne varmış? Sırada da olay yeri inceleme, cenaze ekibi. Sonra buradan tekrardan en başa döndüm. Update X altmış dört D L C P X demiş. Patch Day üçe giriyorum yine aynı şekilde. D L C R P, Show in Mods Folder. Sonra buradan X altmış dört Models, G D Mages ve sonra tekrardan da buraya giriyorum. Buraya girdikten sonra da cenaze olay yeri incelemeyi de doktorları da buraya atıyorsunuz gençler. Onu da şöyle göstereyim size. S M M doktorumuz da burada. Şöyle şunu da görelim. Bunlar böyle, e, destek olarak bak olay yeri inceleme falan böyle şeyli böyle geliyorlar. Bunlar da böyle gençler, biri öldüğü zaman olay yeri inceleme çağırdığınız zaman normalde, e, beyaz kıyafetli adamlar geliyordu. Buradaki tek fark ise şu olay yeri inceleme ve polis yeleği var. Ayrıyetten çok güzel bir eklenti. Daha sonra gençler buradan hiç çıkmıyoruz, tamam mı? Bak burayı hiç kapatmayın çünkü buraya bir şeyler daha atacağız. Hangisiydi ona da bakayım hatta. İtfaiyeyi de buraya atıyoruz çünkü itfaiyenin sağlık şey, itfaiyeciler de aynı şekilde buraya bunları atıyorsunuz Fireman diye. Firemanları da göstereyim size. S M Y'lerdeymiş o da. Fireman bakın ben buraya atmışım. Pantolon kıyafeti arkasında İstanbul İtfaiye yazıyor. Bunlar da bu şekilde oluyor. Daha sonra itfaiyeden sonra şimdi polisleri kuracağız gençler. Bu karakol polisleri, yani şehir içinde gezen polisler bunlar. En başa geliyorum. Bak update. Şimdi önce erkekten başlayacağız. Yalnız bunları karıştırmayın. Polis erkek demiş. Update'i aç kanka demiş. X altmış dört D L C P X M P Heist'i bulacağız buradan gençler. M P Heist bak şurada. D L C R P F X altmış şuradan Show in Mods Folder yapıyorsunuz. X altmış dört Models C D Images, sonra bak şu. Doğru mu? Tekrar kontrol edelim. Aynen bu, karıştırmayın. Bu sefer en üste girmiyoruz. Bu sefer şuna giriyoruz. Şu P ile karıştırmayın. Bak bunda P var. Bunda P yok. Buraya girdim. Bunları da aynı şekilde bak buradan bir dosyaya daha giriş yapıyoruz. Şu. Şimdi bak buraya erkeği atacağız. Buraya kadın atacağız. Female yazına kadın polisi atacağız. Erkek polise de male yazanı atacağız. Şimdi öncelikle kadın polisi atalım. Polis kadın demiş. Bunları atıyorsunuz gençler buraya. Attıktan sonra zaten şöyle göstereceğim size. Kadın polisler de böyle bir görünüme sahip oluyorlar. Bunu buraya atıyorsunuz. Sonra bir tık geri geliyorsunuz. Geldikten sonra bu sefer de M P M Free Mod sıfır bir Male. Male yazına gireceksiniz. Male yazına da giriyorsunuz. Girdikten sonra da polis erkeği de buraya atıyoruz gençler aynı şekilde. Onda şöyle bir görünüm olacak. Hemen gösteriyorum. Evet, bu da erkek polis görünümlerimiz. Tabi bu, bu arada bunlar sadece böyle mavi görünmeyecek. Biz e, siyah da yapacağız. Yani hem asayiş olacak hem de böyle polis, e, karakol polislerinden göreceksiniz. Daha sonradan bak polis erkeği de attık, kadını da attık. Jandarma. Jandarmaları ise nereye atacağız biliyor musunuz? Şeriflerin üzerine atacağız. Çünkü şerifler böyle kasaba taraflarına bakıyor. Şerif yerine jandarma geldiği zaman daha gerçekçi böyle bir görünüm olacak. Daha da güzel olacak oyun. Şimdi bak jandarmayı da yine en başa döndüm. altmış dört R P F diyor kanka. E değil mi? Tamam, E'ye girdim. Kopyaladım. Models'e girdim. C D Images'e girdim. Sonra demiş ki Comments Pet S M Y R P F. Comments Pet S M Y R P F. Jandarmayı da buraya at demiş. Şöyle göstereyim. Erkek kadın, biz önce erkeğe atacağız gençler. Erkeği şöyle tutuyorsunuz. Buraya atıyorsunuz. S M Y şerif, hatta gösterelim size de şöyle. Şeriflerimiz de bu şekilde bir görünüm alacak gençler. Şöyle gösterelim. Jandarmaya gelecekler. Bu pantolonumuz. Bu belliğimiz. Bu da ikinci bellik. Böyle bir yelekler olacak. Bu da normal üniformaları. Bu da uzun kollu üniformaları. Şerif yerine de artık jandarma olarak gelecek. Şerifleri jandarma yerine geçti yani uzun, uzun lafın kısası. Sonra burayı da kapattım. Sonra tekrardan gençler bak geri geliyorum. Kurulum dosyasını açıyorum. Bak polis kadını da daha farklı bir yere atacağız. En başa tekrardan geliyorum. Update'e giriş yapıyorum. X altmış dört D L C Packs Patch Day altıya giriyorum buradan. Patch Day altı girdim. D L C R P F Show in Mod Folder diyorum. X altmış dört Models C D Images. Sonra tekrardan bak ne demiş? Şuna gireceğim. Aynen. Patch Day R P F'e giriş yapıyorum. Polis kadını da kadınları da buraya atıyorum. Ben bunu attım mı hatırlamıyorum da tekrar bir atacağım şöyle. Ben bunu yaptım mı hatırlamıyorum. Attım. Şu anda şerif olarak bunlar da geldi. Şöyle bakalım hatta. Saçı, saçları, kollar, eller. Bu pantolonu, bellikleri. Bu da kısa kollu tişörtü, bu da uzun kollu tişörtü gençler. Burayı da kapatıyorum. Geri geliyorum. İtfaiye ekipleri. İtfaiyeyi attık zaten biz. Haydi polis dediği şey ise gençler bu parklarda bekleyen e, bekçiler mi diyeyim artık, park bekçileri mi diyeyim. Bu da onlar gençler. Hatta şöyle göstereceğim. Bir saniye. Haydi poliste en başta mod D L C Packs şuraya kadar geliyorum. Buradan da patch day kaç demiş? yirmi üç N G. Patch day yirmi üç N G. D L C R P F X altmış dört Models C D Images. Daha sonra da bak Pets'e gir demiş. Burada karıştırmayın gençler. Bunlara girmiyorsunuz. Pets'e giriyorsunuz.
Patch'te yirmi üç N G P R F P F. Bak bu sefer de ikinciye giriyoruz. Bunda bu P yazan var ya, P'ye giriyoruz gençler. P'ye de girdikten sonra Ranger'ları da buraya atıyorsunuz. Ben, ben daha önce attım. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle kollarındaki armalar bu şekilde görünüyor. Hayvan ve park koruma bahçesi, tamam şimdi oldu. Kılıfları, görünümleri, uzun ve tişört halleri. Bu da böyle bir görünüme sahip oluyor. Tabii bunlar oyunda daha güzel bir şekilde görün-, görünüyor gençler. Daha sonra e, şapka. Şapkalarda ben atmanızı tavsiye eder miyim? Ben atmadım şahsen gençler ama sizler için bir atalım. Şimdi haydi şapka muhabbet. En başa geliyorum. Şapkayı da gençler update'e giriyorsunuz. X altmış dört, D L C P X, Patch'te yirmi üç. Demek ki hizayı yine takip ediyoruz. Patch'te yirmi üç N G. Sonra D L C R P F, Show in Mods Folder, X altmış dört, Models, G D Mages. Oğlum demek ki yerler aynıymış lan. Keşke çıkmasaydık oradan. P R P F. Bunları da buraya atıyoruz. İkisini de aynı yere atıyoruz herhalde. Durun bir saniye şöyle bakacağım. Haydi şapka muhabbeti nerede? Aynen gençler, bunları da buraya atıyoruz. Ben atmamışım. Attım şöyle. Attıktan sonra da artık farklı farklı şapkalar gelip gidecek. Gençler gördüğünüz gibi bu kadardı. Şu anda nelere kurduğumuza da bir bakalım. Bak Yunus polisi, şapka, polis bir, polis kadın, erkek kadın polis, özel harekat, özel güvenlik, olay yeri inceleme, jandarma, itfaiye, haydi polis, cenaze, acil sağlık. Yani oyundaki tüm acil durum N P C'lerini full Türk üniformalarıyla daha güzel bir şekilde oyunumuza güzellik kattığına adım gibi eminim. Gençler videomuz buraya kadardı. Bunların haricinde ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece oyuna gidin, polis karakoluna gidin. Zaten değişimleri göreceksiniz. Ambulans çağırın. Ambulansçıların da değişimlerini göreceksiniz. Sadece oyuna girin ve inceleyin. Modla ilgili takıldığınız bir yer olursa arkadaşlar yorumlara belirtin. Yapmamı istediğiniz bu tarz modlarda yorumlara belirtin. Yapmamı istediğiniz veya sizin oynamak istediğiniz tarzda yorumlara belirtirseniz en kısa zamanda videosunu çeker atarım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benden bugünlük bu kadar. Eğer bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.